Bir arkadaşımız PUBG Mobile'de tabanca ile win aldım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar tabanca bulamadım maalesef. Tron topuyla win almaya çalışacağız. Bir de bombayla. Ya da pala. Yani başka tabanca yok ya. Yok. Tabanca yok yok. Şu evlere de bakacağım. Bakın bu şekilde kalk. Şöyle geçelim. Markette tabanca satılıyor mu bilmiyorum ama. Ya tabanca yok yani. Kalan kişiye bakın. 12 kişi kaldı. Hala bulamadım tabanca. Keleş çıkıyor, tabanca çıkmıyor. 6x <laughs> üzülüyorum artık. Kar 98. Ha bir tane tabanca. Livik'te yok mu tabanca? Livik'te sanırım tabanca yok. Ya çünkü bulamadım. 2 numara, ay 4 numara. En son şuraya da bakacağım.
Bir sene abi. Anlamışsındır büyük ihtimal nereden alacağımı bile. Değil mi? Ne oldu? Güzel bir oldu mu? Evet. O zaman bu videoya ne yapıyoruz?
Ya yok tabanca, bir de markete bakacağım en son. Şu fasulyeden yiyeyim bir tane. Tamam, adam düştü. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ilk üçe girdim. İlk üçe girdiğim için 5000 abone, 5000 like istiyorum lütfen. 5000 like, 5000. Allah'ınızı seviyorsanız 5000 like. İlk üçe girdim. Tabanca bulamadığım için yapacak bir şey yoktu. Adam vurdu beni. Şunu da alayım, öyle kapatayım. Arkadaşlar başka görev yazmayı unutmayın. Arkadaşlar başka görev vermeyi unutmayın. Görüşürüz. Görevleri unutmayın. Bay bay.